Evet arkadaşlar, güneşli bir Akdeniz sabahında kokpite hoş geldiniz. Gene C V N yetmiş bir Theodore Roosevelt'teyiz. Gemiden kalkış yapacağız. Kalkış yapmak için biliyorsunuz katapultlar kullanılıyor. Çünkü uçağın çok kısa sürede, çok düşük bir mesafede kalkış veya uçuş hızına ulaşması gerekiyor. Bu uçağın motorlarıyla yapması mümkün olmayan bir şey. O yüzden de nükleer reaktörden elde edilen buhar sıkıştırılarak, e, bu katapult denilen şeylerde shuttle denilen İngilizcesi, yani Türkçe'de mekik diyeceğim sanırım. E, şu mekiklere uçak bağlanıyor ve ondan sonra ilgili, e, konfigürasyon ayarları yapıldıktan sonra güvertedeki personelin desteğiyle uçağı fırlatıyorlar. Şimdi bu fırlatmanın yapılabilmesi için tabii öncelikle bizim bir katapulta gitmemiz gerekiyor. Bunun için de taksi yapmamız gerekiyor. Güvertede taksi yaparken en kritik şey aslında, e, duramayan bir uçak olmaması. E, bu ne demek? Bu şu demek. Frenlerin her zaman çalışacağından emin olmak gerekiyor. Bunun için de şurada, e, fren hidroliği basıncı kontrol edilebilir. İşte üç bin P S I gibi bir şey gözüküyor orada. Bu iyi bir değer. E, ama öncesinde uçağın takozlarının alınması lazım. Bunun için haberleşme menüsüne gelip F sekiz Ground Crew, Wheel Chocks, F iki Remove diyoruz.
Chief, remove the wheel chocks.
Bunlar
Copy. Wheel chocks are now removed.
an itibariyle wheel chock'lar kaldırıldı. Dolayısıyla uçağı şu anda şurada sarı mandalla çekili olan, e, acil durum freni tutuyor. Onu da kapatıyoruz. Artık uçağın fren kontrolü pilotta. Yani ayaklarıyla ileriye bastığında uçak duruyor olacak. Şimdi taksiye çıkmadan önce bazı şeyleri bir kontrol edelim. Bir kere öncelikle, e, bizim flaplarımız half kademesindeki bu kalkış için uygun. Anti-skid kapalı. Bu çok önemli dediğim gibi. Anti-skid çünkü tekerler kaydığında tekerlerin fren basıncını azaltan bir şey. Dolayısıyla durma mesafesini uzatabilir. Güverteden uçabilirsiniz yani aşağıya. Hook bypass field'da değil, carrier'da makul. Koltuk armed, pilotu saklayayım ben. Sağ shift P ile bastığımda pilot yok olur. Koltuk armed, oksijen açık, flow var.
Chevy one, airborne.
Ve kanopi kapalı ve kilitli. Yani uçuşa hazır bir halde taksiye çıkmaya uygun durumdayız. Şimdi sağ D D I'de F C S sayfası var. Sol D D I'da checklist açık. Aşağıya da H S I'yi alıyorum. Ben genelde burada bu haritayı saklıyorum. Biraz görüşümü engelliyor. Bu arada TACAN'la bir enter deyip geminin TACAN'ını açalım. Şuradan da onu devreye alalım. Bu kalkıştan sonra işimize yarayacak. Şimdi frene basarak biraz gaz verdiğimizde freni bırakırsak uçak ilerliyor. Kontrolü yapıyoruz. Gayet iyi. Öncelikle güverte üzerinde yön verebilmek için uçağa bizim ön tekerlek kontrolünü, yani nose wheel steering'i açmamız lazım. Bunun için, e, S tuşuna basarsanız H U D'da sağ altta N W S'i görürsünüz. Fakat F on sekizde bir kere daha basarsanız buna high yazdığını göreceksiniz. Bu ön tekerleğin sağa sola yetmiş derece dönmesini sağlıyor. yetmiş derece döndüğü için eğer, e, çok fazla gaz verirseniz tekeri sürükleyebilirsiniz. O yüzden yavaş yavaş yapın her şeyi. Bundan sonra ağırlığı bir kontrol etmemiz lazım. Zaten check trim diye bize gösteriyor. Ee, aircraft weight olarak uçağın ağırlığını şu anda kırk beş bin dokuz yüz pound olarak veriyor. Tabii durduk yerde hafifliyoruz. Çünkü yakıt harcıyoruz. Şuradan bakarsanız da stabilitörlerde bir trim olmadığını göreceksiniz. Bunu elde etmek için direkt trim de verebilirsiniz veya buna bir kere bastığınızda on iki dereceye gelecek. Fakat bizim ağırlığımız kırk beş bin pound'un üzerinde olduğu için on yedi derece trim vermemiz lazım. Bunu arttırıyorum. on yedi derecede tutuyoruz. Şimdi bu oldukça önemli bir şey. Çünkü uçak kalkarken aslında bütün işi F C S yapıyor. Pilotun stick'e dokunması istenmiyor. Stick komutası vermesi istenmiyor. Bizi buradaki görevliler belirli bir hıza ulaştıracak, işte buhar basıncını ayarlıyorlar. Biz gazı ona göre ayarlıyoruz vesaire ve uçak, e, daha sonrasında güverteden ayrıldıktan sonra minimum ya da makul çökme yaşayacak kadar ve bunu yaparken de kontrol otoritesini sağlayacak kadar trim vermemiz gerekiyor. Eğer bundan daha az trim verirsek, yani on yedi değil de mesela on üç on dört derece gibi bir trimle kalkarsak kalkıştan sonra çökme yaşayacağız. Çok ters durumda çakılabilirsiniz bile. Veya çok daha fazla on dokuz yirmi derece trim verirseniz, ki bunu da yapabiliyorsunuz. Bu durumda da aniden çok fazla burun çekeceği için uçak, e, stabilitörlerin stall olması yüksek alfa sonucunda ve kontrol kaybetmek olası. Bunları yaşamamak için bunu ayarlıyoruz ve taksiye çıkıyorum.
dört numaralı katapulta gidiyor olacağım. Bunun için pedallarla uçağa yön vererek ilgili katapultun arkasına doğru yönleneceğim. Şu anda kanatlarımız katlı ve ben ilgili Jet Blast deflektöre geldiğimde oradaki personel bunu anlayacak ve bana yön vermeye başlayacaklar. Şimdi dikkat ederseniz sarı ceketli kişi bana kanadını aç dedi. Bunu şu tuşla oradaki kontrolle yapıyorsunuz ve kanatlarınız açılıyor. Kanatlar açıldıktan sonra onları kilitliyor olacağız ve tam şu fırlatma yolu üzerindeki katapult üzerindeki sarı yelekliyi takip edeceğiz. Shuttle Mekik şurada. O bizi hizalayacak. Kanatlar açıldı. Onu kilitliyoruz. Dikkat ederseniz Master Warning söndü. Burada Wing Unlocked ifadesi kalktı. Şimdi çok küçük gazlarla ilerliyoruz. O bizi o raya oturtacak. Dolayısıyla bir süre sonra sağa git dedi. S'ye basılı tutarsanız yüksek nose wheel steering ile kullanıyor olacaksınız. Adamı takip ettiğinizde sizi bu katapulta merkezliyor. Ellerini yukarıda birleştirdiğinde fren yap anlamına geliyor. Bizi burada durduruyor ve dikkat ederseniz yeşil ve beyazlar yaklaşıyorlar. Yeşil olanlar uçağın katapultta durmasını sağlayacak. Çünkü orada ciddi bir şekilde gaz açıyor olacağız. Kalkmamamız için bizi tutan şu anda şu elinde taşıdığı hold back barı takıyor olacaklar. Bu sırada da sarı benden fırlatma çubuğunu açmamı istedi. Onu açacağım. Bu sırada önümden çekiliyorlar. Ve şimdi tekrar ilerlememi söylüyor.
Burada fırlatma çubuğunun shuttle'ı geçmesi için bayağı bir güç vermek gerekiyor. seksen seksen beş R P M gibi değerlere ulaşmaya hazır olun. Sol D D I'ye H U D tekrarlayıcıyı koyuyorum ve bana tekrar fırlatma çubuğunu kaldırmamı istedi. Şimdi fırlatma çubuğunu kaldırırken aslında mekanik olarak o orada duracak. Mekik onu tutuyor olacak. Dolayısıyla ben teker kestiğim anda da o kendi yuvasına girecek. Son kez bir bakıyoruz. Ee, trim ayarlı, flap half durumda. Onun dışında başka bir herhangi bir warning vesaire yok. Motoru gelen uyarı üzerine döndürmeye başlıyoruz. Gaz veriyoruz. Bu ağırlık benim aslında afterburner'la kalkmamı gerektirecek bir ağırlık ama afterburner'ı fırlanınca devreye alacağım. O yüzden mil power'a çıkıyorum. Kontrol yüzeylerini kontrolünü yapıyoruz. Ve haberleşme menüsünden yine F sekiz Ground Crew Salute diyoruz. Onlara işaret veriyoruz. Bu arada herkes ilgili kontrolleri yapıyor. Shooter denilen şu en baştaki adam güverteye dokunduğunda biz artık fırlatmaya hazırız. A B'ye giriyoruz. Ve gördüğünüz gibi hiç dokunmuyorum ama gayet güzel burun çekiyor. Tekerleri ve flapleri kapatıyoruz.